Hepinize merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun öncelikle. İninal kartı internetten alamıyoruz. İninal kart artık internetten satılmıyor diye videolar gördüğüm için bu videoyu yapıyorum. Search kısmına İninal yazdıktan sonra arkadaşlar ara diyorsunuz. Alışveriş kartı geliyor hemen. Oyun konsol İninal alışveriş kartının üstüne tıklayıp gördüğünüz gibi ödeme kartı beş T L. Buradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Sepete ekle dedikten sonraki son bugün yirmi sekiz kişi bu ürüne baktı diyor. Sepete ekle dedikten sonra ekliyorsunuz. Fakat çok biz burada stok yaptık. Stok yazdık. Şöyle yazalım bakalım. yüz tane yazalım. En az elli tane ekliyor arkadaşlar. elli tane ekliyor. En az elli tane alabilirsiniz. iki yüz elli lira. Bir şey değil yani. Alın elli tane. Bir tane daha ekleyelim. Sepetinizde bu ürünler sadece elli adet ekleyebilirsiniz diyor. Bakın burada önemli olan noktayı da görmüş olun. D N R'dan bunları alabilirsiniz. Hızlı teslimat, standart teslimat var. yetmiş beş T L üzeri bedava diyor. O yüzden bu şekilde sipariş ettiğinizde ödeme kartını sepete ekle, işte, e, sepete git dediğinizde buradan bir üyelik açıyorsunuz. Mesela biz bunun sayısını şöyle bire düşürelim. Abartmayalım arkadaşlar yani. Şehrinizde D N R varsa oraya da gidebilirsiniz. Satın al dediğinizde burada zaten üye girişi, üye ol diyorsunuz. Ondan sonra da satın alabilirsiniz. İndirim kuponu eğer varsa keşfet deyip işte sepette anında indirim kuponları, elli T L'ye varan indirim kuponları, kampanya kuralları var. Bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bakın yüz T L'ye kadar indirim kuponunuz diyor. Şimdi bizim iki yüz elli tutmuştu değil mi? Mesela kopyala, hem kargoyu hem de kartın kaç tanesini ücretsize denk getiriyoruz bir bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle kırk dokuz tane daha diyelim. Sepete ekle diyelim. Dur bakalım, merak ettim. İndirim kuponu uygulayabiliyor muyuz? Evet, satın al dedik. Her şey yolunda gidiyor. Geri gidelim bakalım. Büyük ihtimal indirim kuponu satın alma evresinde oluyor.
Evet. Üye olacağız. Üye olduktan sonra iki yüz elli tane, yani iki yüz elli liralık elli tane kart aldığınızda burada indirim kuponu uygulayabiliyor muyuz bilmiyorum ama şurada indirim kuponu görebiliyorsunuz. Bakın iki yüz elli T L'ye yirmi beş T L veriyor. beş tane ininal kart bedavaya geliyor. Zaten kargo bedava. beş tane ininal kartı iki yüz elli T L ödeyerek elli tane ininal kart alarak yapabilirsiniz. Bugün otuz bir kişi bu ürüne bakmış. Siz de D and R'ın web sitesine girerek buraya ininal yazarak enterlayarak bu kartı bu şekilde sepete ekleyip alabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.